Tamam, arkala sen.
Oo, ya, ne oluyor lan? Niye
Bu çocuğa, bu çocuğa bu oyunu öğretmemiz lazımdı girmeden önce.
Ben oynamak istemiyorum.
Helal.
Oy!
Helal.
Öğretti sana bak. Sana
oyunu öğretmek falan mı diyordun ha?
Helal.
Mesaj verildi. Toprağa dön.
A. A diyorum A.
Yok edildi.
Ulan tek başıma ace attım lan. Ace'imi salın. Bekle altı saniye. Ace'imi sal. Ulan ace attım.
Keratan ezbrem navatıçı go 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 go.
Vuruyorum ultiyi.
Go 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 go. Allah, havada kör oldum.
E beni porta attı oğlum. Beni por bizi porta attı oğlum. Çık çık kanka buradan. Gel geri dönelim, oradan gitme.
Ah, tamamda biri ya.
Yaptığımız hareketlere bak avucum.
Tamamdaydı biri.
Gene mi porta girdi seni ya?
Kanka iki oldu. Kanka.
İnanılmaz ya, inanılmaz.
Smoke'um var. Çıktı kanka, vent'e doğru gidiyor, öldü.
Heh, onu istiyordum. Tam onun ölmesini istiyordum ben de.
Ooo, şansa bak.
Lan ne şanslısın ya.
Şansa bak. Şansa bak.
Ezelim şunu. Son otuz saniye.
Bye.
Spike yerinde.
Bravo.
İş bitiyor. Ultim hazır.
Oy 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 oy.
Bir düşman kaldı.
Reload.
Acıdı mı?
Ay!
Ne oldu?
Klip alın. Klip alın. Ay.
Oğlum nereye kurdu?
Abi lambaya dikkat et Alp abi. Kurmadı adam, kuramadı.
Ya s**im ya.
Bir düşman kaldı.
Hepsi mi B'de anlamadım ki.
Son otuz saniye.
Aldınız abi.
Ateş etmiyor.
Yok çünkü.
Yok oğlum.
Abi.
Ben
Abi ne yaptık biz ya?
Helal oğlum ha.
Öldü.
Sahaya öldü bir.
Tam kafadan.
Altında.
Ayakta kalan Bir düşman
Sol alt, sol alt, sol alt.
Helal.
Helal lan size. Let's go.
Kaçıyorum kanka.
Ayakta kalan son
Aldım.
Helal oğlum. Berk sana kurdu.
Tamam tamam aldım oğlum ben de.
Bir vurdum.
Tamam sakin ol. İzle.
Bir düşman kaldı.
Helal oğlum. Geliyor bence Sekur.
Tek tabanca.
Hepinizin içinden geçerim. Döndü ya bu arada beyler oyun.
Sana, sana bekleyeyim ben. Geç şuraya.
At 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 tamam. Köpek. Neyse tamam tamam sorun yok sorun yok.
Tamam ben vuracağım köpeği.
Köpek sağlayacak sana. Bomba shortta. Geldi Deagle tek attı sayda.
Girdi girdi.
Deş attı bir yere, deş attı bir yere.
Hiç gösterme, hiç gösterme.
Gel abi canımızı aldı.
Dört gözükmüyor.
Short.
Bravo.
Oha oha!
Bravo.
Oha ben bunun klibini izleyeceğim.
Son otuz saniye.
Duymuyor da lan.
Kanka.
Oley ya ne o?
Görmeyi bileceksin.
Helal lan.
Tuzağım yok.
Nerede?
Base tarafı, base tarafı yüz dört vurdu.
üç mid var. üç mid.
Tamam tamam tamam.
Bakıyorlar.
Tamam.
Abi yüz otuz yüz seksen dört olmuş.
Yük kalmadı. Helal. Yük kalmadı.
Reis şuraya geldiler. Şuraya.
Bir düşman kaldı.
Bela.
O da şeyde. A'da.
Bela. Hepiniz gelin. Bütün dünya gelsin. Eğlenmeye hazır mıyız?
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Hadi hadi
Anasına. Woohoo!
Smoke'ları atıyor.
Rakip öldürüldü.
Lan bir dur.
Bir düşman kaldı.
Ace al, ace al, ace al.
Yandan vurdular beni. Side yüz yirmi altı yedi.
Bir tane daha.
Bir düşman kaldı.
Ne yapıyor? Bir tane daha.
Tane öldü.
Helal.
Headshot attım, bir canı var saydım.
Sağ yok, kolon arkası, kolon arkası.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Helal.
Tam kafadan.
Bela.
Line up oldu lan. Allah'tan line up oldu. Alamayacağım, alamayacağım. Oh.
Let's go.
Aha, aha.
Gel.
Bir saniye.
City de öldü, gel artık.
Bir saniye. Ya ben tam bir malım ya. Tele Bas yetmiş sekiz vurdum Windows'da, Windows'da.
Kapalı kapalı.
Nice.
Ubeka ulti attın, aldık eli.
Al işte ya.
Ay! Bir kişi yapma.
Window, double door window'da. yetmiş vurdum. İndi geri.
Helal! Let's go!
Ama yapma ihtimalleri vardı.
Bir düşman kaldı.
Sorun çözüldü. Bana ceset lazım. Bana ceset lazım.
Short
Bak bu vuruş sana gelsin abi, izliyor musun?
Oh! Lan sen vurdun sandım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Neyse neyse güzel.
Baya baya öldüm.
Bir tane daha var. Bir mermi, bir mermi. On... Oha!
Hop yukarı. Spike yerinde. Hadi biraz hareket.
Flash'ım var. Helal olsun reis. Reis ben sana kötü dediğim için çok özür dilerim bu arada.
A'dalar A'dalar ne yapıyorsunuz orada? Önder A'dalar oğlum, ne yapıyorsunuz B'de? Solda Ebiş. Ebiş solunda.
Ebiş ebiş.
Allah'ım! Neler oluyor orada? Neler oldu orada? Allah'ım!
Vur dediler vurdu.
Vallahi
Klip alsanıza. Bunu da klip alsanıza.
Bir şey deneyeceğim.
Bakın nasıl kaçacaklar.
Seyircimiz yok değil mi? Yok.
Diyorum oraya.
Ah ya. Eğilmesem ölmeyecektim.
Fight içi.
Ay!
Aa.
Spike bende, geliyorum abi.
Gömdük.
Bir düşman kaldı.
Nice. Diğeri şeydeydi. Sage Lab tarafındaydı.
Gördün sol.
Vuramadım.
Kalan son oyuncu.
Ya.
Kaldırıyorum abi.
Cover. Helal.
Gir gir gir. Devam et. Duvar atacağım. Allah!
Anladım abi, çok güzel bir oyundu. Güzel.
Aynen. Kal orada şey B K. Gel geldi geldi site geldi. Bıraktım, ulti attım, ulti attım, ulti attım ben. Ulti attım. Vurun. Bir tane daha soluna.
Bir tane.
Sen misin lan?
Daha var.
Alt F dört.
Ya bu bir şey diyeyim mi? Bu adam normal olamaz bu adam. Ne yapıyorsunuz abi?
Ayakta kalan son oyuncu.
Abicim gidiyorum.